Tüyleri siyah, gözü kahverengi ve mavi.
Vallahi hiç görmedim evladım.
Teyzeciğim sağ ol.
Her yere baktım, fındık yok.
Vallahi ben de bulamadım. Yoldan geçenlere bile sordum. Nereye gider bu köpek ya?
Belki kaçmıştır.
Bizi bırakıp gitmez o.
Belki kaçırılmıştır.
Ya öyle deme. Belki bir yerlerde daha buluruz. Hadi biraz daha arayalım. Fındık! Fındık! Mahmut amca.
Mahmut amca.
Ne var? Ne oluyor?
Köpeğimiz yok fındık.
Nerede sizin köpeğiniz oluyormuş? Sokakta yaşayan itin teki işte.
Ya öyle deme. Seviyoruz biz fındığı. Sen gördün mü hiç buralarda?
Ha o uyuz it. Bulamıyor musunuz? Vah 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 vah. Yazık yazık.
Her yere baktık yok.
Normal. Şikayet ettim. Zabıta aldı götürdü.
Ne?
Ne? Nasıl yaparsın ya? Sen kimi nereden kovuyorsun? O bizim köpeğimizdi.
Beni ilgilendirmez. Zaten çiçeklerimi eziyordu. İyi oldu. Bu da sizin kulağınıza küpe olsun. Bir daha evimin önünde hayvan falan istemem. Aa, sizle mi uğraşacağım canım? Hay bu anahtarım ben be. Çiçeklerimi ezmeyin. Yoksa sizi de toplattırırım zabıtaya.
Fındığa yaptığı yetmedi, bir de bizle dalga geçiyor.
Mehmetcan, biz fındığı bir daha hiç göremeyecek miyiz?
Bilmiyorum.
Gıcık oluyorum o adam. Hepsi onun yüzünden.
Çocuklar bakar mısınız? Bir ev arıyoruz. Şu adrese bakar mısın?
Biri mi taşınacak oraya?
Yok, buradan taşınacaklar. Boş geldik. Eşya yükleyeceğiz. Buraya kadar geldik de Bestekar Sokak nere bulamadık.
Bestekar sokak bir arka.
Yok ya, Bestekar Sokak burası abi, burası.
Hadi ya.
Aradığınız ev de tam şurası. Hatta bize anahtarı bıraktı sahibi. Nakliyeciler gelirse bize yardımcı olun dedi.
Tam da yerinde yanaşmışız ha. Bu ev olduğundan eminsin değil mi delikanlı?
Eminim abi.
Anahtar nerede?
Şu saksının içinde.
Eminsin değil mi delikanlı?
Abi ayıp ediyorsun ama yani. Eminim.
Memo, biraz abartmadık mı?
Zabıtalar gelsin kurtarsın bize ne?
Mehmetcan neredesin oğlum, cevap ver.
Odamdayım anne.
İyi, elma dersem çık, armut dersem çıkma. Hadi yemek hazır. Mehmetcan. Hadi oğlum, ellerini yıka da in aşağı, yemek hazır olmak üzere.
Tamam. Bizimki geldi.
Ne be? Evimi soymuşlar. Hırsızlar! Hırsızlar evimi soymuş. Evimi soymuşlar. Hırsızlar! Hırsızlar! Hırsız var! Hırsız var! Evimi soymuşlar! Polis! Komşular yetişin!
Evi boş görünce yüzü nasıl olmuştur ha?
Çok abarttık ya.
Ama ne yapalım? Hak etti. Biz de fındığı bir daha göremeyeceğiz ki.
Neyse, nakliyecilerle konuşmuş. Eşyalarını geri getireceklermiş.
Bizim yaptığımız belli olur mu sence?
Ben yapmadım ki, sen yaptın.
Sen ne hep satıyorsun?
Mehmetcan, sen de duyuyor musun?
Bu bir köpek sesi. Fındık galiba ha?
Fındık buralarda bir yerlerde.
Fındık! Fındık! Fındık nerelerdeydin? Seni hiç bulamadık. Niye bize söylemedin burada olduğunu?
Gel gel.
Bir dakika, bir dakika. Zabıta fındığı götürmemiş ki. Yani Mahmut amcanın bir suçu yok.
Aa, evet.
Ya siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz kardeşim he? Ne yaptığınızı zannediyorsunuz siz? He? Ne yapıyorsunuz siz ya? Manyak mısınız siz?
Beyefendi affedersin, özür dileriz. Yani ne yapsan haklısın. Vallahi bizim hiç suçumuz yoktu.
Ne demek suçumuz yok ya? Ya kim dedi size gelin benim evimi boşaltın diye he?
Ya bir çocuk 8 yaşlarında siyah uzun saçlı çocuktu.
Mehmetcan. Mehmetcan. Mehmetcan!
Eyvah!
Gel buraya. Gel. Kaçma. Kime diyorum?
Bas gazı Ferhat amca, bas bas bas!
Gel. Bak kemiklerinizi kıracağım sizin. Mehmetcan. Gel buraya, kaçma. Kaçma. Durdurun. Kaçma diyorum sana. Kaçma. Kaçma diyorum. Kime diyorum? Gel buraya.
Ucuz yırttık ha. Akşam eve gidince ne yapacağız? Onu da akşam düşünürüz. Aa bak fındık oradaymış. Bak ne öğrettim ben fındığa. Ne öğrettin? Nasıl yaptın? Nasıl öğrettin fındığa? Ben de öğreneceğim, ben de.
Gene mi siz? Ay, hoş, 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 hoş. Git, git. Ay, ay, ay.
Eyvah.
Hoş, hoş. Alın şu pis hayvanı üstümden. Al şunu başımdan. Alın şunu başımdan. Kime diyorum bak? Kime diyorum? Alın şunu ya. Alın şunu başımdan. Hala gülüyorlar bak. Alın, alın. Sen pis çocuklara bak. Gülmeyin. Gülmeyin diyorum. Niye gülüyorsunuz? Alın, alsanıza şunu. Al, alın, alın, alın. Ay. Ya iğrenç köpek. Alın şunu be. Alın, alın.
Tamam yeter artık fındık, gel.
Şu üstüme başıma bak. Ne hale geldim ya. Şu halime bak. Bir üstüme salmadınız kalmış şu köpeği.
Oyun sanıyor Mahmut amcası.
Bu defa çok ileri gittiniz. İkinizi de şikayet edeceğim.
Ya ben ne yaptım Mahmut amca?
Bununla birlik oldun. Daha ne yapacaksın? Perişan edeceğim ikinizi de.
Hiçbir şey yapamazsın.
Öyle mi küçük bey? Gel buraya.
Kaç kaç kaç.
Görürsünüz siz. Ben size yapacağımı biliyorum.
Alo. Efendim?
Efendim? Evet annesiyim ben, buyurun. Ne?
Tamam hemen geliyorum. Tamam.
Tamam hemen geliyorum. Teşekkürler. Mehmetcan! Ya! Sinem, neyin var hayatım, ne oldu? Çıkmam lazım, çıkmam lazım. Çıkmam lazım. Çıkmam lazım.
Ben birkaç saat yokum.
Nereye?
İşim var.
Oyuncu seçiyoruz ha.
Tamam oğlum ben size halledin 2 saat ya.
Kusura bakmayın amirim. İnanın başka çarem yoktu.
Ha, sen de gittin ufacık çocuğu karakola şikayet ettin öyle mi?
Oğlunuz Mahmut Bey'i taciz ediyormuş. Üstelik daha bu sabah üstüne köpek saldırtmış.
Aa, bizim fındık mı? Amirim o küçücük köpek ne saldırması?
Ya abartıyorsun ama sen de.
Şşş. Mehmetcan ne oluyor?
Huzurum kalmadı hanımefendi. Bakın lütfen. Ya, lütfen diyorum. Çocuğunuza biraz çeki düzen verin. Yoksa tası tarağı toplayıp taşınıp gideceğim buralardan.
Oh süper yaparsın.
Mehmetcan.
Tamam Mahmut Bey. Gördüğünüz gibi aile karşımızda. Biz gerekeni yaparız. Siz gidebilirsiniz.
İspiyoncu.
Şşş.
Ya anne ne oluyor Ama ne oluyor?
Kızacağım, kızacağım.
Neyse ki bu seferki çok mühim değil. Yani geçen seferki gibi öyle itfaiyeyi, ambulansı, polisi <laughs> sahte ihbarla çağırmamış. Ancak oğlunuzun da çevresiyle iyi geçinmesi gerekiyor.
Amirim, Can Can çevreyle çok iyi anlaşır. Hiç problem yaşamadık bugüne kadar ama niyeyse Mahmut Bey'e takmış, anlamadım.
Yani Mahmut da onun köpeğine takmış. Ya bizim çocuk hayvanlar konusunda biraz hassas amirim.
Ne yani, yaptığında haklı mı yani Ali?
Ben öyle bir şey mi dedim Sinem? Ağzımdan öyle bir şey mi çıktı?
Her hareketinde Mehmetcan'ı korumasan olmuyor değil mi?
Ne yapayım, Mahmut'u mu savunayım? Oğlumu savunacağım tabii.
Tamam tamam. Lütfen sakin olun. Telaşa gerek yok. Oğlunuz köpek saldırttı diye hakkında işlem yapmayacağız. Sizin boşanma davanız sürüyor herhalde.
Sormayın amirim, ne yaptıysam yaptım, barıştıramadım bir türlü şunları.
Mehmetcan ne oluyor? Nedir ebecen ebecen konuşuyorsun?
Amirim, biz müsaadenizi isteyelim.
Tabii. Yine görüşeceğiz nasıl olsa.
Kusura bakmayın. İyi günler. Yavaş!
Babaanne!
Ah, seni göresim geldi yavrum, kuzum.
Sürpriz oldu bize de, hoş geldiniz.
Görüyorsun değil mi halimizi anacığım? Sağ olsun Memocan, haftada bir uğruyoruz buraya.
Ama baba benim bir suçum yoktu.
Kusura bakmayın, telaştan hiç konuşamadık. Nasılsınız, iyi misiniz anneciğim?
Eksik olma kızım, iyiyim, iyiyim, sağ ol. Ne yaptınız? Nasıl geçti?
Önemli bir şey yok anacığım. O Mahmut denen hıyar ağasının abartması. Oğlanın bir günahı yok yani.
Nasıl günah yok? O da delirtmiş adamı. Aa.
Bence hep beraber bir yerlere gidip öyle konuşsak.
Pardon. Daha karakoldan çıkmadık, aklın fikrin sokakta gezmekte, tozmakta Can Can. Hayırdır? Ayrıca benim işim var.
Vallahi benim de işim var. Seti bırakıp geldim ana.
E canım, siz işinize gücünüze bakın. Biz nene torun gezeriz Memocan'la.
Ay zahmet olmasın size.
Ah olur mu yavrum?
Vallahi iyi olur anacığım. Benim birkaç saat işim var. İşim bitince gelirim yanınıza.
Tamam o zaman hadi. Gel.
Şişt. Ajan, karakolluk olmak yok yine, tamam mı?
Tamam. Fındık. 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 Fındık.
Anne çabuk gel çabuk.
Anneciğim ne oldu?
Ah, bak duydun mu fındığı? Anne sen duydun mu sesini? Fındık bizi çağırıyor.
Ya yok öyle bir şey anneciğim, nereden duyuyorsun ya? Ne güzel uyuyordum.
Ya anne uyumanın sırası mı şimdi?
Hadi ama anneciğim ses yok. Yok ses. Hadi hadi git yat hadi hadi. Ört Toto'yu da. Ondan sonra böyle rüyamızda sesler duyuyoruz.
Ben tutumu örtmüştüm.
Hadi.
Nerede kaldı? Ha bak geliyor.
Sokakta da yok.
Öf delireceğim ya.
Sen iyi misin Mehmetcan?
Fındığı bulmadan iyi olmayacağım. Sağ sola baktınız mı?
Her yere bakmışık Memo. Seni it yoktur orada.
Niyeti be sensin.
Hop hop.
Belki kaçmıştır. Gece sesini duydum diyorum oğlum.
Evet ben de duydum, ağlıyordu ya.
Bugün fındığı bulacağız arkadaşlar. Hadi sallamayın, dağılıyoruz. Biz Şirin'deyiz. Siz ikiniz alt sokağa bakıyorsunuz.
Tamamdır.
Tamamdır Memo.
Tamamdır.
Hadi gelin. Hadi hadi. Fındık neredesin oğlum?
Fındık.
Fındık. Fındık.
Of.
Şirin koşsan o tarafa bak. Fındık neredesin oğlum?
Fındık, fındık.
Fındık neredesin?
Neredesin fındık? Fındık.
Köpeğimizi gördünüz mü? Bir gözü mavi, bir gözü kahverengi.
Hayır.
Fındık. Fındık.
Fındık, fındık.
Neredesin oğlum? Fındık.
Teyze köpeğimiz kayboldu. Bir gözü kahverengi, bir gözü mavi. Hiç gördün mü buralarda?
Hayır, görmedim çocuğum.
Fındık.
Fındık.
Neredesin oğlum Fındık?
Fındık.
Fındık.
Neredesin?
Abi, abi. Köpeğimiz kayboldu.
Buralarda dolaşan bir köpek gördün mü emme?
Siyah.
Görmedim.
Üf ya.
Yok, görmedim.
Fındık, Fındık. Neredesin oğlum? Ya hadi kalkın hadi, niye yoruluyorsunuz? Hadi daha sahile gideceğiz.
Öldük Memo, az dinlene hele.
Dinlenmenin zamanı mı, o zaman gelmeseydin.
Bak Memo, bu kız ikidir beye ters gidiyor.
Bir dakika. Duydun mu Şirin? Aa evet.
Fındık bu.
Evet buralarda bir yerlerde kesinlikle. Hadi yürüyün yürüyün Fındık. Fındık korkma oğlum korkma. Geldik yetiştik seni kurtarmaya geldik Fındık. Korkma oğlum korkma. Nasıl açacağız kapıyı?
Ben hallederim, çekilin kenara.
Fındık, Fındık kim bağladı seni buraya?
Gel oğlum gel.
Fındık, ne yapıyorsun?
Fındık nerelerdeydin? Seni çok özledik. Kim kapattı seni buraya?
Ne oluyor orada?
Ne oluyor ya? Mahmut. Kaç kaç Fındık. Kaç kaç Fındık. Hadi kapat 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 hadi.
Ne yapıyorsunuz bakayım siz burada? Ne oluyor?
Köpeğimi sen mi kapattın oraya?
Evet, ben kapattım itinizi.
İt değildir aa. Fındıktır onun ismi.
Her ne atsa işte. O kadar söyledim, laf anlamadınız. Bundan sonra böyle. Hadi çıkın bakayım bahçeden, hadi çıkın çıkın.
Biz köpeğimizi kurtardık ki.
Hadi oradan be.
Buyur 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 abicim buyur.
Evet bak.
Buyur gel buyur.
Ha, ne diyorsunuz be?
Gel sen gel gel gel.
Kapıyı açmışlar da kurtarmışlar da bilmem ne.
Buyurun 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 siz buyurun. Buyurun.
Nasıl olur?
Belki şunun arkasına girmiştir.
Buradaydı.
Buyur buyur bak gir sen gir.
Bir dakika dur bakayım.
Kapat kapıyı çabuk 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 çabuk.
Çabuk çabuk çabuk.
Anahtarı çek. Al anahtarı.
Mehmetcan aç kapıyı. Mehmetcan bak açın evladım.
Çok abartmadık mı?
Kime diyorum ya?
Bu daha bir şey değil.
Mehmetcan.
Çıkarmayacak mısın?
Evladım.
O adam ispiyoncu.
Aç yavrum.
Onun yüzünden karakolda 500 tane fırça yedim.
Mehmetcan. Mehmetcan.
Onun daha cezası hiç bitmez.
Mehmetcan. Yavrucuğum bak gitmeyin. Gitmeyin kime? Mehmetcan. Oraya gelirsem.
Alo, bir ihbarda bulunacağım. Bizim mahallede bir tane amca kuduz oldu. Ya vallahi doğru söylüyorum. Ağzından köpürcükler fışkırıyor. Sağ sola saldırıyor diyorum. Ya siz çabuk gelin. Ekmek Sokak Yılmaz Apartmanı, hadi çabuk gelin.
Bitti Mahmut, bitti Mahmut, bitti Mahmut, bitti Mahmut.
Ulan Mehmetcan. Ulan Mehmetcan. Bir elime geçirsem seni var ya, yapacağımı biliyorum ben sana. Ya bir Allah'ın kulu da duymaz mı be? Alo!
Nerede?
Şu kömürlüğe kapattık.
Tek başına mı kapattın?
Yo, arkadaşlarla kapattık. Üstümüze saldırdı. Biz ne yapalım?
Tamam, siz böyle durun. Sakın yaklaşmayın, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Sakın yaklaşmayın ha.
Yaklaşmayın.
Açın kardeşim açın. Buradayım, buradayım. Ha. Açın, buradayım. Ya açın kardeşim.
Açıyorum şimdi.
Ya kapattılar beni buraya.
Tamam, panik yapmayın. Sakin olun, geri çekilin. Açıyorum. Açıyorum, tamam.
Heh, çok şükür. Sağ olun, sağ olun. Hoş geldiniz.
Buyurun şöyle.
Hele şükür, hele şükür. Ne iyi ettiniz. Çok teşekkür ederim. Hele şükür. Mehmetcan, Mehmetcan! Can!
Hop nereye?
Bir dakika kardeşim, bir dakika bırakın, bir saniye bırakın. Siz niye böyle giyindiniz ha?
Siz Mahmut Kalaycı mısınız?
Evet.
Hakkınızda kuduz ihbarı var.
Kuduz ihbarı mı var? Ne diyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Saçmalamayın kardeşim, bırakın bir saniye.
Son zamanlarda bir sokak hayvanıyla temasta bulundunuz mu?
Sokak hayvanı mı? Evet, geçtim bir sokak. Ha, sokak hayvanıydı ama bir dakika, bir yanlışlık var mı?
Bizimle geliyorsunuz.
Nereye gidiyorum?
Zorluk çıkarmayın.
Nereye gidiyorum kardeşim? Nereye zorluk çıkartıyorum ya?
Şu andan itibaren karantina altındasınız.
Karantina altında mı? Ne yapıyorsunuz kardeşim?
Evet.
Bırakın. Bırakın bir saniye. Ya bırakın bir saniye, bırakın ya, bırakın.
Zorluk çıkarmayın. Lütfen zorluk çıkarmayın.
Ya bari eşya falan alayım ha, bırakın beni.
Sonra alırsınız. Yürüyün.
Mehmetcan.
Aa, ne olmuş Mahmut amca sana?
Mahmut amca. Oğlum Mehmetcan, abilere söyler misin? Hani sizin o köpeğiniz vardı ya, şirin köpeğiniz. Kuduz değildi de. Hadi.
Vah vah vah. Fındık yüzünden bu mahallede herkes kuduz oldu. Sen bilmiyor muydun bunu?
Ha. Yürü.
Bir dakika valla.
Hadi yürü. Yürü. Hadi.
Bir saniye.
Yürü yürü hadi yürü.
Mehmetcan bir dakika kardeşim ya. Yanlışlık var. Mehmetcan yaktın lan beni. Mehmetcan yaktın beni. Ya arkadaşlar
Hadi yürü.
ya bırakın beni.
Güle güle Mahmut, güle güle Mahmut, güle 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 güle.
Ya boş versen onları ya. Ortası için öyle. Hadi gelin hadi hadi. Hadi yerleşin. Hadi. Hadi yerleşin. Hadi. Hadi şimdi ortaya geç. Ben niye geçiyorum? Rufat geçsin. Ben niye geçiyorum? Fındık geçsin. Hadi geç oğlum Fındık.
Gene mi bu it? Gene mi bu it?
İt değil, fındık.
Ya her defasında gözüm görmesin diyorum. Burnumun dibine getiriyorsunuz şu hayvanı.
Baksana şunun tatlılığına, bir kere sevsen alışırsın.
Ne tatlısı be. Aman istemem. Uzak tutun şu mendeburu benden.
Mahmut amcası bir tanecik sev bari. Isırmaz, merak etme.
O zaman gidecek misiniz evimin önünden?
Gideceğiz, söz. Söz.
Gel. Ay, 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 alış. Hoş, hoş, hoş. Sorarım ben. Görürsünüz siz. Alacağınız olsun. Aman. Ay, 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 ay. İşte.
Adam çıktı, ev boş, tam zamanı.
Salak mısın oğlum? Ne yapıyorsun? Otur oturduğun yerde. Çocuklar var, görmüyor musun?
Ne yapacağız?
Geceyi bekleyeceğiz. Fazla kimseyi işkillendirmeden uzayalım biz de hadi.
Hadi Fındık geç ortaya.
Sokak boş.
Tamam, başlıyoruz.
Bu köpek nereden çıktı? Çabuk hadi.
Ya bırak şimdi köpekle uğraşmayı. Açıldı, hadi.
Fındık. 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 Fındık ne oldu oğlum? Mahmut amca, Mahmut amca, Mahmut amca, Mahmut amca. Alo ben Mehmetcan. Ya boş ver hangi Mehmetcan olduğunu ya Nusret abimi versen. Amirim sokakta hırsız var. Mahmut amcanın evine giriyorlar.
Bak ne buldum. Yavaş, Elif'i uyandıracaksın.
Anne. Anne.
Hı. Ne oldu Can Can?
Hırsız var.
Ne?
Hırsız.
Dur koşma dur dur dur.
Aa, bak.
Ne oluyor ya? Ne oluyor be?
Adam uyandı lan, kaç.
Ne yapıyorsunuz? Siz kimsiniz? Ne oluyor be? Hırsız.
Nerede hani?
Ya bak işte orada. Ya polisi aradım, haber verdim diyorum. Ya keşke babam olsa ağzını burnunu dağıtırdı.
Ay baban uykusundan uyanana kadar mahalleyi silip süpürürler onlar. Nerede oğlum? Yok hırsız filan.
Bak işte orada.
Ah geldi polis. Polis geldi.
Kıpırdama! Kaldır kolları! Kıpırdama! Kaldır ellerini!
Geç be!
Tamam. İndir onu. İndir araçtan. Maskesini de açsana. Kıpırdama.
Aslanım fındık be!
Kıpırdama. Alın onu, alın. Arabaya, yürü. Mehmetcan'ı tanıyorsunuz herhalde.
Tanımaz olur muyum?
İhbarı o yaptı.
Öyle mi? Teşekkür ederim Mehmetcan.
Bana değil, Fındık'a teşekkür et.
Fındık mı?
Mehmetcan, hadi anneciğim bak soğudu hava iyice, hadi yukarı artık.
Ya tamam anne, birazdan geleceğim.
Ben buradayım Sinem Hanım, merak etmeyin.
O olmasa ben uyanmayacaktım. Hem hırsızlardan birini o yakaladı.
Maşallah tam K9 olacak köpekmiş.
Sen hala sevme fındığı. O senin balını kurtardı.
Böylesi her mahalleye lazım.
Hay Allah. Bak, gerçekten mahcup oldum şimdi. Fındık. Ha. Ay. Sağ ol, sağ ol.
Hadi iyi akşamlar.
Mahmut amca kuyruğuna dikkat et, ısırmasın.
Ay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.